İnsan cimriliğinden dolayı yardıma ihtiyacı olan birini görmezden geldiğinde bu onun kalbini köreltir. Hırslı bir kişi ne pahasına olursa olsun başarıyı elde etmeye çalışırken ailesini, sağlığını ve huzurunu kaybeder. Haset eden bir insan başkasının mutluluğunu gölgelemek için çabalarken kendi ruhunu zehirler. Zorba olan bir insan güçlü gibi görünebilir ancak hiçbir zaman zulüm ebedi değildir. Aceleci olanlar sabır göstermeyip yanlış kararlar aldığında aslında kendini yok etmektedir. İblisin eğer bu kötü özellikler bir kişide toplanırsa ona isyankar bir şeytan adını veririz sözü ise tüyler ürpertici bir uyarıdır. İçimizdeki bu zaafların zamanla bizi kendi değerlerimizden, inançlarımızdan, hatta insanlığımızdan uzaklaştırabileceği anlamına gelmektedir.